Bir numaralı yapması gerekenler kurbanlık koyun gibi CV'lerini koyup birinin onlarla ilgilenmesini beklemek yerine kendilerine şunu sorsunlar. Ben hangi firmada çalışmak istiyorum? O firmanın yöneticileri kimler? O yöneticiler nerelerde bu yöneticiler bazı konferanslara katılıyor, ticari konferanslara. Bazıları konuşmacı, bazıları yazarlık yapıyor. Önemli olan o kişilerin, o firmanın yöneticilerine ulaşabileceklerini unutuyorlar çoğu zaman. Bunu yapmaları gerekiyor. Kendi asansör cümlelerini hazırlamaları, bunu hep söylüyorum. Yani biz kendimizi tanıtırken bile nasıl tanıtacağımızı hazırlamamız lazım. Gidip ben işte Beykent Üniversitesi, Üniversite 2
Şimdi Beykent Üniversitesi demişken söz alacağım burada. Çünkü kendisine bizim öğrenciler gitmişler. Konuşmacı olarak çağırmışlar. Kendisi de ben çok <laughs> yoğunum demiş. Şimdi o zaman hemen ben
yok
Bak her şey ortaya çıktı burada.
şunu söylüyorum. Şimdi sözü alayım ona. Bu yoğunluk arasında bizim öğrencilerimize de gelip güzel bu prezentasyon ve sunumlarını yapacak.
Sayın Akman, yoğunluk kelimesini hiçbir zaman kullanmam, gerçekten <laughs> kullanmıyorum.
Söz verdi bana.
Sadece onları Nisan ayı içerisinde, çünkü Divas tarafında hem önemli çalışmalarımız var. Diğer taraftan bir tanesinde Nurettin'le ortak beraber yaptığımız ve 20 tane yazarın bulunduğu girişimcilik üzerine, girişimciliğin altın kuralları diye bir kitabımız çıkmak üzere. Bir de networking kitabı çıkmak üzere.
O zaman şu sözü alacağım ben. Şu sözü alacağım. Kitapla ilgili ilk konuşmayı, kitapla ilgili ilk sunumu Beykent Üniversitesi'nde benim öğrencilerime yapacaksınız.
Beykent Üniversitesi'ne söz. Tamam, anlaştık.
Bu sözü aldın mı?
Söz.
Tamam, anlaştık o zaman. Nasıl ama? İyi iş bitiricilik falan.
Süper.
<laughs> Canlı yayında hemen kilitledik olayı.
Kariyerlerini kendileri belirlemeli, kendileri o kişiye gitmeli, medeni bir şekilde tanışmalılar, düzgün bir şekilde kendilerine güvenen bir şekilde el sıkışmalılar. Kendilerine kartvizit bastırmalılar. Tabii ki onun üzerine gidip üniversitenin işte olmayan bir kulübünün başkanıyım şeklinde değil ama isimleri, soyadları, e-maili, işte paylaşmak istediği iletişimleri, bu medeni bir cesaret aynı zamanda iletişimde kalma isteğidir. Yani kendilerine güvenmeli, arzu ettikleri şeyi takip etmeli, olabildiğince çok bilgi toplamalı. O kadar çok genç girişimciyle biz de gerek Divas Diamond'da olsun gerek başka yerlerde olsun genç bu kuşaktan arkadaşlarla konuşurken firma hakkında hiçbir bilgisi olmadan, hiç araştırmadan artık böyle iş görüşmelerine geliyorlar. Artık Google vesaire herkes bırakın firma hakkında tanışacağınız, konuşacağınız kişiyle ilgili bile oradan bilgi alıp hoş sohbeti sağlayabilir. Yorulmaları gerekiyor. Yarışmanın önüne geçebilmek için çok araştırmaları ve kendilerine güvenmeleri gerekiyor.
Peki ben o zaman hemen <clears throat> Sayın Özdoğan'a soracağım. Sayın Özdoğan, Siz mesela bir girişimci olarak böyle bir şeye girişmeden önce nasıl bir araştırma yaptınız?
Yani ne yapacağım konusunda mı?
Evet, yani ne yapacağınız konusunda veya da nasıl doğru kişiyi bulduğunuzla ilgili, nasıl emin olduğunuz konusunda, yani kime gideceğiniz konusunda siz ne yaptınız mesela, örnek olarak söyleyeyim. Çünkü o hep böyle Sayın Belen şeyden bahsetti, hani bir yerde çalışmaktan bahsetti. Ben bu sefer hani bir yerde çalışmak istemeyip de sizin gibi hani bir yere ortak olmak isteyen, bir yerde hani kendi fikriyle, kendi emeğiyle iş kurmak isteyen bir gençten bahsediyorum.
Anladım.
Mesela <clears throat> siz ne yaptınız ve nasıl yaptınız?
Yani öncesinde ben de tabii hemen üniversite mezun olur olmaz şirket kurmadım. Çalıştım. Bir iki yıl, 3 yıl bir yabancı bir danışman şirketine çalıştım. O şirket büyük şirketleri üst düzey yönetici buluyordu. Yani bir beyin avcısı firmasıydı. CEO, genel müdür gibi büyük şirketlerin yöneticilerini bulan bir danışman şirketiydi. 2 yıl, 2,5 yıl hatta öğrencilik döneminde de çalıştım ben o şirkette. İki, 2,5 yıl çalıştıktan sonra iş hayatına biraz hakim olmaya başladım. Yani kim ne yapar, hangi sektörler vardır, hangi sektörlerin geleceği açık, bir atıyorum bir girişimci ya da bir genel müdür nasıl hangi yollardan geçerek başarıya ulaşılıyor. Onu görme fırsatım oldu çok erken yaşta, genç yaşta. Aklımda hep dijital işlerin yükselmesi hep dikkatimi çekmişti. Yani dijital pazarlama, e-ticaret, internet.
O zaman en baştan beri bir dijital <clears throat> hevesi var.
Evet, kafamda vardı. Çünkü o çok yükselen bir trendti. Çok ciddi bir fırsatlar.
Peki nasıl? Peki böyle bir sürü yükselen trend var ama mesela siz kafanızda nasıl oldu da bundan o kadar emindiniz mesela bu tarzda dijital? Çünkü bana sorsanız mesela bir 10 sene önce ya ben internetin mesela bu kadar popüler olacağını, bu kadar çok işte site olacağını belki düşünemezdim. Hatta bir 10 sene önce deseniz bana DVD'ler bile demode olacak, <clears throat> hiç aklıma gelmezdi. Yani hani bu kadar hızlı teknolojinin büyüyeceğini kimse tahmin edemiyordu.
Hı hı.
Ama mesela sizde anladığım kadarıyla bu en baştan beri böyle bir
Ben tabii benimki o kadar 10 sene vesaire değil de 2008-2009 yıllarındaydı kafaya koyduğumda. Dünyayı çok yakından takip, yani gazete okumayı çok severim. Yani dünyayı çok iyi takip ederim. Yurt dışında arkadaşlarım var.
Özellikle burada mahsus kesiyorum.
Evet.
Sadece gazeteyi okuyan bir girişimci değildi. Ne yapıyordu biliyor musunuz? Anlatmıyor burada mütevazinden. Türkiye'ye yeni atanan genel müdürlere tebrik mesajı atıp uygun olduklarında fikirlerini alabilmek için danışabileceğini sorup kendileriyle birebir tanışıyordu. Yani bu çok önemli bir detay. Bence bundan bahsetmelisiniz yani.
Tabii yani o şekil
Bunu ilk defa duydum. Amaç neydi orada?
Evet. <laughs> Burada gizli cevherleri yani öğreniyoruz.
<laughs> yani orada amaç yani bu kişisel ilgiydi.
Amaç neydi orada?
Yani onlarla tanışmak, onların deneyimlerini dinlemek. Yani belki 100 kişiye mail atıyordum ama iki kişisi dönüyordu.
Çok ilginç.
Onunla tanışma fırsatı olup İleride iş yapabilirim diye.
Güzeliş, Sayın Güzeliş, yeni yeni şeyler keşfediyoruz.
Vallahi
Yani burada Sayın Özdoğan'ın <laughs>
Evet.
ortaklarımı yeni yeni tanıyorum.
evet, <laughs> yeni sırlarını tanıyorsunuz. Ama bu çok harika bir şey yani <clears throat> inanılmaz bir olay. Yani ben çünkü öğrencilerime diyorum ki gazete okuyun, gazete okuyun. <clears throat> Hani şimdi ben o zaman Sayın Özdoğan'ı götüreceğim sınıflarıma, diyeceğim ki bak sadece gazete okumayın ama <clears throat> gazete okurken çok ilginç bulduğunuz bir buluş yapan veya da bir CEO varsa onlarla yazışın. <clears throat> Görüş atın, bildirin, yani bir şeyler.
Yani mesela ilk şirketimi nasıl buldum anlatayım ben size. O biraz ilgi çekiyor. Tabii üniversiteden mezun olur olmaz ya da son sınıfta bir CV hazırlarsınız. Onu birden fazla şirkete yönlendirirsiniz, gönderirsiniz. Tabii benim de kendi yetkinliklerim vardı. Yani iki yerde staj yapmıştım. Bir holdingde yaptım, bir de bir büyük bir markanın, büyük bir bilgisayar markasına staj yaptım. İngilizcem iyi, ekonomi mezunuyum. Nerelerde iş bulabilirim derken bir İsviçre'de bir şirket, danışmanlık şirketin bir iş fırsatı karşıma geldi. Ben nasıl farklılaşarak, sonuçta benim gibi yüzlerce insan var mezun olan, binlerce hatta. Nasıl farklılaşarak o şirkete girebilirim? Çünkü çok da büyük bir şirket. 37 ülkede 62 ofisi var. İsviçre'de bir şirket olduğunu gördüm o şirketin, yani o ilanda. Dedim ki ben şu şekilde farklılaşabilirim. Yani hani bir İsviçre çakısı vardır. İsviçre'nin nesi meşhur?
Swiss Knife.
Evet, İsviçre çakısı var. Ben CV'mi İsviçre çakısı şeklinde yapayım. Hani İsviçre çakısının da her bir özelliği vardır ya. İşte bıçağı vardır, makası vardır, işte
Ha.
Bravo. Çok güzel fikir.
testeresi vardır. Her bir özelliğine kendi özelliğimi yazdım. İşte testeresi Yıldız Teknik Üniversitesi ekonomi mezunu. <laughs> İşte bıçağı İngilizce biliyor. İşte cımbızı iki yerde staj yaptı. Yani <laughs> bu tür
<laughs> Ama wow, yani hani
Müthiş bir hikaye.
evet.
Amerikalılar şey diyor ya, reklamdaki gibi wow diyormuş Amerikalılar diyor.
Yani onu gönderdim. Çok yani bir gece 3'te Google'larken yani İsviçre şirket olduğunu görünce böyle bir şey aklıma geldi. Hiç aklımda yoktu öyle bir şey. Gönderdim ve o zamanki patronum kim bu çılgın diye beni çağırmış. Tabii benim bir baktım ertesi gün beni davet etti. Gayet güzel bir plazada, BCK plazada Boğaz manzaralı bir ofis. <laughs> Müthiş yani benim hayalimdeki gibi. Tamam başla dedi. Ben seni bir denemek istiyorum dedi.
Ve MBA'leri, yani MBA ve en az 5 sene 10 sene deneyimi olanları alan bir firma burası.
Tabii. Tabii. Yani Executive MBA mezunlarını alan.
Yani headhunter bir firma.
37 ülkede 62 ofisi vardı. 1000 çalışanı vardı toplam bütün dünyada. Oraya o şekilde yani bir 3 ay orada çalışsam bile benim için iyidir derken 2,5 yıl çalıştım orada.
O şekilde girdim. Yani farklılaşmak çok önemli.
Evet, bu farklılaşma olayı.
Bravo. Tebrikler. Çok güzel fikir.
<clears throat> Ama zaten yani Divas da esasında biraz böyle çok farklı bir şirket. Yani yaptığı ürün ve pırlanta yaklaşımı da çok farklı. Yani anladığım kadarıyla Sayın Özdoğan'ın gerek Sayın Güzeliş'in farklılıkları yaptıkları işe de yansıyor. Yani zaten fark da herhalde buradan geliyor.
Biz sadece üretiyoruz mücevheri. Geri kalan her şeyi, bütün kurguları onlar yaptılar. Ben dışarıdan seyrediyorum ve benim iç ekibime diyorum ki orayı örnek alın. Yani sitenin renginden, kurgusundan, her şeyine kadar çok beğeniyorum. Onlarda hiçbir emeğim yok. Biz sadece ürün tarafında onlarla başlarken onlara tavsiyelerde bulunduk. Şimdi o yolu da kendileri alıyorlar. Yani ürünleri de artık kendi seçiyorlar. Kendileri ürettiriyorlar. Dolayısıyla biz sadece dışarıdan yatırımcı olarak kaldık. Ve üretici olarak devam ediyoruz.
Peki <clears throat> o zaman ben hemen size soracağım bir üretici olarak. Türkiye'de 2023'e doğru bu 12 milyar hedefe ulaşılması için Türkiye'de pırlanta üretiminin istenen, arzu edilen seviyeye gelip Türkiye ekonomisine <clears throat> artan değer olarak ekonominin gerçek anlamda hak ettiği katkıyı verebilmesi için neler yapılması gerektiğini bir daha siz de üzerinden geçelim. <clears throat> Çünkü bu çok önemli mesaj. 2023'e doğru bu sektörü hafife almamak gerektiğini vurgulamak lazım. Dünyada <clears throat> çok müthiş potansiyeli olan bir sektör ve biz burada yani bu potansiyelin daha çok çok cüzi bir miktarını kullanıyoruz. <clears throat> İhracatta hemen hemen hiç kullanmıyoruz. Nasıl değiştireceğiz bu trendi?
Şimdi ticaret kolaylaştırıldıkça büyüyen bir şey. Biz bir Türk firması olarak Avrupa'da, işte Hollanda'da ya da Belçika'da ofis açıyoruz. Ofis açtıktan bir ay sonra bu Türk şirketine Hollanda devleti inanıyor. Diyor ki bu ülkeye ürünleri KDV'siz sokabilirsiniz. Çünkü biz yatırımcıyız. Bize bir de KDV yatırımı yaptırtmıyor devlet. Yani 1 milyonluk bir ithalat yapıyoruz o devlete. Buradan ihracat yapıyoruz. Oraya ithalat yapıyoruz. Orada onun %20 KDV'sini ödetmiyor. Ben onu pazarlamasını yapıyorum. Kuyumculara satıyorum. O kuyumcuya da ödetmiyor. Onu tüketiciye sattığı an tüketiciden KDV'sini alıyor ve benim hesabıma geçiyor. Ben de devlete direkt ödüyorum. Böyle bir sistem kurulmuş. Yani güvene dayalı bir ticaret var orada.
Ve kolaylaştıkça büyüyor. Türkiye'ye bakınca tabii eski haliyle mukayese edince şimdi Türkiye'deki ticaret çok kolay. Babalarımızın zamanına göre ticaret şimdi daha kolay. Ama dünya ile mukayese edince Amerika, Avrupa ile çok gerisindeyiz. Hala birçok mesela şöyle bir kanun da var. Yurt dışından ithalat yaptığınızda peşin ödemezseniz, düşünün ki bir yatırımcısınız, bir ürünü ithal ediyorsunuz, işleyeceksiniz ve ihraç edeceksiniz ya da iç pazarda satacaksınız. Onu vadeli alma avantajı varken devlet diyor ki size almayın diyor. Eğer alırsanız diyor, vade alırsanız %2,5'da KKDF ödersiniz. İşte bazı katkılar ödersiniz. Ya zorlaştırılıyor. Yatırımcıya daha çok paralar ödetiliyor. Halbuki on daha az para ödemeli ve işlerini daha da büyütmeli. ÖTV de bunlardan bir tanesi. ÖTV olmazsa, kredi kapıları açılırsa Türkiye yurt dışından birçok yatırımcı gelir. Kimdir o yatırımcılar? O taş babaları dediğimiz adamlar. <laughs> Taş babaları. Yani çok taşları vardır. Gelir burada üreticilere destek verirler. Derler ki X üreticiye al bunu işle ve mücevher yap.
Kaç tane taş babası var dünyada?
Sideholder onların tam gerçek ismi. 80 ya da 85 tane sideholder var.
85 kişi dünyadaki tüm elması var.
85 tane dev firma var. Hepsinin de 20 bin, 15 bin, 30 bin tane kesicisi var. Onlar taşları keserler, klase ederler. Sonra da her pazara değişik değişik şeyler satarlar. Onlar gelirler buraya, üreticilere desteklerler, taş verirler kredili. Üretici de onları ürete ürete daha güzel yapmaya başlar. Bütün dünyaya da ihraç eder. Çok anlaşılır şekilde anlattım herhalde.
Evet, evet. Ve tabii bizim için de bunlar çok yeni çünkü hani bu sektör çok <clears throat> esasında kapalı kutu. Yani hani bu kadar şeffaf sizin anlattığınız gibi ama bir anlamda kapalı kutu çünkü bilinmiyor. Yani hani pırlanta dediğimiz zaman biz <clears throat> pırlantanın ne olduğunu biliyoruz. Tektaş diyoruz ama hani Türkiye'de pırlanta nerede, nasıl oluyor, nasıl üretiliyor bununla ilgili hiçbir fikrimiz <clears throat> yok. Şimdi biz de burada tabii Türkiye'de pırlanta üretiminin öncüsünden, liderinden bu işi öğreniyoruz bir anlamda ve 12 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz 2023'e doğru. <clears throat> Şu anda milyar dolarda.
1 milyar dolar, evet.
<clears throat> 1 milyar dolarda. Peki
O zaman hedef şöyle açıklayayım. Türkiye'nin ihracatının 5 kat artacağı öngörülüyor. Şu anki 100 milyar dolarlık ihracat 500 milyar dolara çıkacak. Yani Türkiye ihracatından çok daha fazla, 3 kat daha fazla büyüyecek bu sektör.
Eğer izin verilirse.
İzin verilirse evet.
Peki <clears throat> o zaman programımızın son 5 dakikasına girdik. Ben son sözleri almak istiyorum. Çok güzel program oldu. Bence çok bilgilendirici. <clears throat> Türkiye'de pırlanta ile ilgilenen, pırlanta nerede, nereye gidiyor, pırlanta ne olacağı soranlar için bence bu program bir cevap oldu. Şimdi <clears throat> tabii pırlantayı çok farklı yere götüren yeni bir isim. Yeni, çok hızlı büyüyen bir marka Divas Diamond, Divas Pırlanta. Onlar pırlantayı trendi yapmaya çalışıyorlar. Yurt dışına taşıyorlar.
Ulaşılabilir.
Herkese ulaşılabilir bir moda ürünü olarak tasarlıyorlar. Çok başarılılar. Tebrik ediyoruz. <clears throat> Şimdi Sayın Özdoğan'a ben o zaman hemen sözü vereyim. Buradan neler demek istersiniz Divas Diamond olarak?
Yani bizim baştan beri bu yola
Siz farklı olmayı sevdiğiniz için ilk sözü size verdim. Çünkü
baştan beri yola çıkışımız hep pırlantayı ulaşılabilir hale getirmekti. Yani hatta bizim mottomuz pırlanta herkesin hakkı diyerek başladık biz bu işe.
bu slogan bana birinin sloganını hatırlattı. <laughs> Yani değil mi? Hani herkes uçmalı <laughs> diye. Hani siz de diyorsunuz ki herkes uçmalı.
Kimin herkes için? Ha evet, anladım.
Yani şimdi siz de diyorsunuz ki herkes pırlanta <clears throat> hakkı diye.
Pırlanta herkesin hakkı diye biz çıktık.
Bu slogan çok hoşuma gitti benim. Pırlanta herkesin hakkı. <laughs> Hani sizin yani kendi sloganınız mı yoksa ilham?
Yok, konuştuğumuz sürekli ortaklarımızla, ekibimizle
Çünkü Sayın Ben öyle bir güldü ki hani <laughs> sanki katkısı varmış gibi algıladım.
<laughs>
Evet. Pırlanta herkes.
herkesin hakkı diyerek biz yola çıktık. Biz Türkiye'nin dört bir yanından pırlanta satıyoruz ve 48 saatte teslim ediyoruz. Yani bizden köylerden de sipariş geliyor. Doğu'nun bir ucundan Hakkari'den tutun Ardahan'a kadar da sipariş alabiliyoruz. Bu çok ilginç tabii. Biz bundan dolayı çok da mutlu oluyoruz. Ve çok da geniş bir şeyimiz, kitlemiz var. Yani bizde üniversite öğrencisi bile harçlıklarından biriktirerek pırlanta alabiliyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Yani biz daha gidecek çok yolumuz var. Daha bu markayı duyuracak çok şeyler yapacağız. Ama bunu yani düzgün yapacağız. Hep baştan beri çok düzgün yapma hedefimiz var. Doğru yapacağız. Hızlı yapacağız. Çok çalışacağız. Bundan dolayı çok şanslıyız. Ortağımız bu konuda çok başarılı, çok mütevazi, vizyoner, çalışkan bir marka. Onu da örnek alarak yolumuza devam edeceğiz. Ama her geçen günde büyüyeceğiz.
Evet, şimdi Zen Pırlanta Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emil Güzeliş'e geldik. <clears throat> Sayın Güzeliş, siz ne diyeceksiniz?
Son sözlerimiz bu.
Evet. Son söz demeyelim de şöyle diyelim. Hani programımız kapanırken izleyicilerimize hani Toparlamak istersek bütün bu güzel sohbeti nasıl toparlayabiliriz? Çünkü biz sizden çok daha fazla duymak istiyoruz. Sizinle hep böyle temas içinde olmak istiyoruz. O yüzden bu bir başlangıç olsun. Bu güzel başlangıcın toparlaması diyelim.
O zaman iki tane mesaj vereyim. İş adamlarına diyeyim ki gençlere güvenin, onlara inisiyatif verin, onlarla ilgilenin, onlara bildiğiniz şeyleri aktarın. Gençlere de şey diyeyim, yaratıcısınız. Ama unutmayın ki o yarattığınız şeyleri hayata geçirmek için çok çalışmanız gerekli. Sabah erken kalkın, sabahtan akşama kadar çalışın.
Evet. <laughs> Şimdi Sayın Belen diyor ki <laughs> tamam diyor ama yani tabii ben Sayın Belen geldi bugün gördüğümde dedim çok yorgun gözüküyorsun dedim. Evet dedi, çok çalışıyorum <laughs> dedi.
Ben kefilim onlara, çok çalışıyorlar.
<laughs> Evet Sayın Belen, <clears throat> işte programımızın son birkaç dakikasına geldik. Programımızı kapatmadan önce ben senin de yorumlarını almak, çok değerli yorumlarını almak istiyorum.
Çok güzel bir program oldu, size katılıyorum Sayın Akman. Hem hani Türkiye 2023'te yapmak istediğimiz bir gündem, her konuyu alıp herkesin anlayabileceği bir şekilde onu inceleyip sektörün ve o alanın uzmanlarıyla yapabilmek. Ki bugün de dediğiniz gibi Emil Güzeliş vardı. Gerçekten pırlanta sektörünün duayeni. Sevgili ortağım ve çok değerli arkadaşım Divas Diamond'ı beraber kurduğumuz Nurettin buradaydı ve de o bence burada da girişimciler için çok önemli bazı paylaşımları oldu. Emil Bey'e kesinlikle katılıyorum. Çok çalışmak lazım. Hiçbir şey kolay olmuyor. Çok çalışmaya devam edeceğiz.
Evet. İstersen önümüzdeki haftaki programımızla ilgili çok kısa bir tüyo verelim. Önümüzdeki hafta The Outstanding Young Persons of the World değil mi? Yok.
Aslında programımız çok güzel, çok hızlı bir şekilde doluyor. 2 hafta sonra Türkiye'nin en başarılı 10 girişimcisini seçen işte JCI'nin TOYP programından hem Türkiye, JCI Türkiye yöneticisi aramızda olacak, başkan aramızda olacak.
Evet.
Hem de o programın hazırlayan arkadaşlarımız, direktörler aramızda olacak. Hatta bir sürpriz konuğumuz da olacak. Aslında orada 2 hafta sonra Down sendromunda inceliyor olacağız.
Evet, olacak. Önümüzdeki hafta için evet. Nisan ayı, evet.
Evet, Nisan ayı. Önümüzdeki hafta ise gündemimiz aslında psikoloji olacak. Psikolojinin hayatımızdaki önemi,
2023'e doğru psikolojiyle.